Profesör Doktor İhsan Çapçıoğlu. Hac. Hac deyince mekana gelene kadar benim zihnimdeki çağrışımı yıllık bir toplantıydı. Ancak bu toplantı Peygamberimiz zamanındakinden çok farklı anlamlara kavuşmuş bugün. Hacın etimolojik anlamına baktığımızdaki yönelme, kastetme, niyet etme anlamlarını perçinleyen farklı bir buluşma gerçekleşiyor burada. O buluşmanın arka planında da hem insana, hem hayata, hem de inanca dair çok önemli çağrışımlar var. Ben bunları üç şeyle özetledim. Bir tanesi buraya niyetimizi yönelttiğimizdeki teslimiyetimiz. Diğeri bu teslimiyeti bütünleyen tefekkürümüz ve üçüncüsü de burada takva duygusuyla bulunmuş olma halimiz. Bu üçü birbirini tamamlıyor. Tavaf da bu üç T'nin bütünleyeni gibi geldi bana. Kabe'yi solumuza alıp döndüğümüzde bir taraftan bir mekanı tavaf ediyoruz ama aslında mekana yüklenen anlamı tavaf ediyoruz. Her vakit yöneldiğimiz kıbleyi tavaf ediyoruz. Kıblenin merkezine gelmiş oluyoruz ki bu çok ayrı bir heyecan, ayrı bir duygu. Bu duygu etrafında böyle derin bir anlam yaşatıyor insana hac. Mekke. Mekke, Ümmül Kura yani köylerin, şehirlerin annesidir. Mekke, peygamber şehri olması bakımından değerlidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada doğmasaydı, tebliğini burada yapmış olmasaydı ve buradan bütün dünyaya yayılan bir metni, bir ilanı gerçekleştirmiş olmasaydı belki de böyle bir mekana insanlar gelip yerleşmezlerdi. Çünkü burası çok taşlı kayalık bir yer. Ziraate çok uygun değil, yerleşime çok uygun değil. Böyle bir yere bina yapmanın çeşitli zorlukları var. Ama Mekke, peygamber şehri olması bakımından çok kıymetli bir anlam ifade ediyor. Hacıların zihninde de bizim zihnimizde de böyle güçlü çağrışımları var. Mekke aynı zamanda kendi içinde de değerli bir şehir. Çünkü mücavir alanları düşündüğümüzde burası bir toplanma merkezine dönüşüyor hacdan dolayı. Böyle olunca da tam da biraz önce söylediğimiz kongrenin asıl merkez mekanı gibi algılanıyor. Özellikle Zilhicce günlerinde çok yoğun bir hareketliliği var. Hareketlilik içerisinde insanlar arası karşılaşmalar, tanışmalar, buluşmalar. Buraya gelirken hayal edemediğiniz güzelliklere eriştiğinizi fark ediyorsunuz. Bu da çok güzel bir tecrübe ve yeni dostluklar kuruluyor bu şehirde. Bundan sonraki buluşmalar için de bir takım randevular tazelenmiş oluyor. Medine. Medine'de bir peygamber şehri. Medinetür Rasul. Ancak Medine'nin Mekke'ye göre daha farklı bir havası var. Yerleşim düzeni bakımından da öyle. Coğrafi olarak ve yaşayanlar olarak da öyle. Biraz daha sakin bir şehir. Şehirde Hazreti Peygamber huzuru var ve onu misafir etmiş olmanın verdiği bir sükunet, sekinet, suhulet gibi bir takım kavramları da insanda çağrıştırıyor.
Ve tabii Peygamberimizle buluşmuş olmanın da bir heyecanı var orada. Aynı zamanda Cennetül Baki, yani dirileri kadar belki ondan çok daha önemli, bizim göremediğimiz kişilerle anılan bir şehir ve oranın da öyle bir havası var. Onu daha çok hissediyorsunuz. Medine'de ben üç şeyi fark ettim. Bunlardan bir tanesi Peygamberimizin varlığı şehrin her tarafına sinmiş. Diğer taraftan onun hayatının izlerini orada daha yakın hissediyorsunuz. Yani onun farklı bir kokusu, bir rengi, bir huzuru var. Şehirde onu fark ediyorsunuz. Üçüncüsü yine Peygamberimizle bağlantılı, ecdadımızın izlerini de biraz daha yakından görüyorsunuz. Medine tren istasyonu Abdülhamit Han'ın zamanında orada yapılanlar, bugüne kadar kalan bir takım eserler. Oraya yapılan hizmetleri düşündüm Medine'yi gezerken. Oradaki eserleri, hizmetleri yapanları daha çok hatırladım, yad ettim ve onlara dualar ettim. Allah Teala'dan yeniden o ecdat tecrübesini bize yaşatması için dua ile yardım istedim. Mescid-i Nebevi ve Ravza. Mescid-i Nebevi, Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye hicretinden sonra ilk inşa ettiği yapı. Ben orada bir arada yaşama tecrübesini hep hatırlıyorum. Çünkü Medine Sözleşmesi'nden itibaren Müslümanların Ensar Muhacir kardeşliğinin yanında farklı milletlere, dinlere, dillere, ırklara, renklere mensup insanların da aynı metin etrafında uzlaşabilmelerinin ve insanca bir arada yaşayabilmelerinin bugün evrensel insan hakları dediğimiz haklar temelinde buluşmalarının güzel bir örneği. Öyle olunca mutahhar yani tertemiz Ravza da anlam kazanıyor insanların zihninde. Çünkü orada insan olmak dışında bir ortak payda pek aranmıyor. Kim gelirse gelsin kucaklayan, huzurlu bir havası var Ravza'nın. O da herhalde Resul-i Ekrem'in orada varlığından kaynaklanıyor diye düşünüyorsunuz. Kabe. Kabe dünyanın manevi merkezidir. Kabe'yi gördüğümde her seferinde bunu hissediyorum. Orada bugün modern insan hep fiziki ve metafizik gerilimler yaşıyor. İnsan fiziki dünyanın imkanlarını çok iyi kullandığında kendini iyi hissedeceğini düşünüyor. Ancak metafizik bağlılıkları zayıfladıkça, aksine dünyayı verseniz doymayan, gittikçe metalaşan, kurulaşan, huzursuzlaşan, hırçınlaşan, hızlanan ve hırsı da artan bir insan profili ortaya çıkıyor. Halbuki Kabe ile buluştuğunuzda, Kabe'deki o sadeliği görüyorsunuz önce. Yani yüklerinizden hafiflemeniz gerektiğini hissediyorsunuz. Bir anda irkiliyorsunuz ve kendinize geliyorsunuz. Ben ne kadar lüks, ne kadar şatafatlı, ne kadar gösterişli bir hayat yaşıyorum.
Ne kadar çok tüketiyorum diyorsunuz. Peygamberimizin yaşantısını, oradaki sadeliği hissediyorsunuz ve elbette Kabe, Hazreti İbrahim'i oradan bu tarafa taşınan teslimiyeti ve tevhid dinini çağrıştırıyor. Ve hacıların oradaki tavafı da yine nerede olursak olalım, kim olursak olalım, Müslümanca bir yaşamın yüklediği sorumlulukları hissettiriyor. Ümmeti Muhammed'i daha çok düşündürüyor. Onların derdiyle daha çok dertlenme ihtiyacı hissediyorsunuz. Gönlünüzü açtığınızda türlü füyuzatla da karşılaşıyorsunuz. Tavaf. Tavafta kalbimizin tarafından, sol tarafımızdan Kabe'yi dönmeye başlıyoruz. Tabi bu dönüşte bir temsil bulunmakta. Yani elektron ve atomların, sonra gezegenlerin, yıldızların dönüşü, yani her şey dönüyor aslında, her şey akıyor, hiçbir şey sabit değil. Cenab-ı Hak da kendini o her an yaratma halindedir diye tarif ediyor. Sosyal anlamda da hareketli toplumlar, dikey ve yatay, sürekli bir hareketlilik söz konusudur. Ancak Allah katında statülerin eşitlendiği bir yere geliyorsunuz. Artık orada tek ölçü var, o da takva. Tavafta huzurlu bir şekilde gönlünüzü ne kadar sahibine, Yüce Rabbimize bağlarsanız o kadar çok o dönüş anlam kazanıyor ve içe doğru bir kıvrım oluşuyor. Gittikçe derinleşiyorsunuz ve artık bir süre sonra dış sesleri duymamaya başlıyorsunuz. Kendi halinizle, kendi nefsinizle muhasebe etmeye başlıyorsunuz ve o tam bir arınma. Böylece tefekkürle birlikte derinleşmeye doğru gidiyor. Yani fizik, metafizik, madde, mana orada artık tek vücut, yek vücut hale geliyor. Tevhidi, birliği, biri düşünerek, her türlü detaydan sıyrılarak bir takım küçük teferruatlarla artık birbirini inciten insanların anlamsız pratikleri size orada sadece kendinize dönmeniz gerektiğini hatırlatıyor. Arafat. Arafat zirve, haccın zirvesi. Çünkü sevgili Peygamberimiz hac Arafat'tır diyor. Arafat, orada olmak, yani o mekanda bulunmak ve o mekanın ruhunu hissetmek demek. Kendiyle yeniden yüzleşmek demek, kendini tanımak, bir takım defolarını, eksiklerini, kusurlarını, belki de yüzlerini orada bırakmak demek. Artık zirveden aşağıya inerken mümkün olduğunca hafiflemiş olarak inmek gerekiyor. Arafat'ta kendini bilen, tanıyan, başka başka milletlerden insanlarla karşılaşan Müslümanlar, kendi varlıklarını yeniden fark ediyorlar. Hayatın anlamını büyük ölçüde sorguluyorlar ve gerçek varlığı, yönelimlerini, anlam arayışının eksenini bir kere daha orada tayin ediyorlar.
Ayrıca Müslümanlar orada bulunmuş olmaktan duydukları o derin huzuru, hazzı içlerinde hissediyorlar. Tanışıyorlar, kaynaşıyorlar, o mekanda birbirleriyle ve hepsinin sahibi olan Yüce Allah'la bir kere daha buluşuyorlar. Yeryüzündeki ilk buluşmayı, yani Hazreti Adem'le Havva validemizin buluşmasını hatırlıyorlar. Geriye doğru bütün bu tecrübelerde aslında bir siyer tarihi, bir dinler tarihi, İslam tarihi gözünüzün önünden bir şekilde geçiyor. Bir taraftan da insanlığın sorunlarının ortaklığı, çözümlerinin de büyük ölçüde birlikte hareket etmekten geçtiğini o mekanda fark ediyorsunuz. Bu kutsal mekanda sosyal sorumluluk hissediyorsunuz. Aynı zamanda ümmet sorumluluğu, millet sorumluluğu içerisine giriyorsunuz. Küçüğünden en büyüğüne, aileden topluma ve oradan insanlığa doğru giden bir geniş halkayı tecrübe ediyorsunuz orada. Vakfe. Vakfe durmak demektir ancak biraz önce hareket var dedik. Hayatta bu duruş, yeniden harekete geçme için enerji depolama duruşudur. Biz burada duruyoruz ancak daha iyi düşünebilmek için, kendimizle daha iyi yüzleşebilmek için duruyoruz. Bu kadar hızlı akan hayatın, bu akışın nedenini anlamaya çalışıyoruz. Neden bu kadar hızlıyız ve neden bu kadar hızlandık? Bu soruların cevaplarını arıyoruz. Halbuki biraz daha dingin bir ruh haline erişmiş olmamız beklenir. O dinginliği sağlamak için de olabildiğince tekrar önce içimize, bedenimize, daha sonra da bize dönüyoruz, dışa dönüyoruz. İkisini buluşturup aradaki dengeyi yakalamaya çalışıyoruz. Neden Kur'an-ı Kerim'de bize hep orta ümmet dendiğini, denge halinin hayatta hem bireysel hem sosyal anlamda ne kadar önemli olduğunu o duruşta fark ediyoruz ve hayata dair bir duruşumuzun olması gerektiğini de hissediyoruz. Bu duruş, Müslümanca bir duruş, insanca bir duruş. Hep haktan yana bir duruş. Sevgili Peygamberimizi daha iyi anlamaya yönelik bir duruş. Hazreti Peygamber'in mesajını kavradıkça da, onun bizi götürmeye çalıştığı değerler alanının, yüce varlıkla buluşma alanının önemini bir kere daha bu duruşta fark etmiş oluyoruz. Ayrıca vakfe, ahiret provası, mahşer provası gibi aslında. Yani oradaki duruş, sanki hesabı beklerken mahşer günü kimsenin kimseyi tanımadığı o son günü hatırlatıyor ve o güne gelene kadar da bir tür ayağını denk al. Bak bu yolun sonu seni buraya çıkaracak. Ölmeden önce öl, hesaba çekilmeden önce kendini hesaba çek der gibi bir duruşma sahnesini insana hissettiriyor. Orada artık zaman da mekan da duruyor sizinle. O esnada orada arif olmaya, marifetullah'la buluşmaya çalışıyorsunuz. Mina.
Hacılarımız Arafat'tan indikten sonra şeytan taşlamaya başlıyorlar. Aslında biz şeytanı her bir ibadetimizin öncesinde kovulmuş, taşlanmış şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım diyerek taşlamaya niyet ediyoruz. O taşladığımız şeytan, somut şeytan değil, şeytanlar. Yani nefsimiz bizi kötülüğe, Şems suresindeki ifadeyle fücura çağıran ne varsa onlar. Diğer tarafta ise takva var. İnsan hayatı sürekli bir salınım, iyilik ve kötülük arasındaki gelgitlerle şekilleniyor. Dolayısıyla Mina'da aslında kendi içimizdeki kötülükleri taşıyoruz. Onlardan uzaklaşmaya ahdediyoruz. İşlemiş olduğumuz günahlardan ve kötülüklerden pişmanlık duyuyoruz. Neden bunları yaptım, keşke yapmasaydım diyoruz ve tevbe ediyoruz. Bizi onlara sevk eden şeytana karşı yeniden uzaklaşma, mesafe koyma, arayı açma duygumuz perçinleniyor. Ona bir tür kızgınlık ve etkin pişmanlık ortaya çıkıyor. Orada esasen tekrar geri dönüşün niyetini yapıyoruz ve kötülükleri taşlayarak iyiliğe yöneleceğimize, artık sırat-ı müstakim üzere olacağımıza, bir daha asla kötülüklere geri dönmeyeceğimize dair bir tür nasuh tevbesiyle tevbe etmiş oluyoruz. İhram. İhram hem hacda hem umrede temel şartlardan bir tanesidir. İhramlıyken her zaman helal olanı haram kılıyoruz kendimize. Çünkü o günlerde artık her zamankinden daha hassas olmamız bekleniyor. İhramlı olduğumuz günlerde incinmemek ve incitmemek temel ilkemiz oluyor. Sabırlı davranmak, bütün zorluklara daha çok tahammül göstermek ve kendimize, çevremize ne olursa olsun hep sabır telkin etmek en temel düsturumuz oluyor. Bir taraftan da kirlerimizi düşünüp yani başkalarıyla meşgul olmak yerine kendimizle meşgul olup kusur aramak yerine kendimizdeki kusurları fark etmeye çalışıyoruz. İncinmemek ve incitmemek üzere yeni bir hayata adım attığımızı hissediyoruz. Alçak gönüllü, mütevazı bir yaşama niyet ediyoruz, ahdimize sadık kalacağımıza söz veriyoruz. Önceki hatalarımızdan yine dönüyoruz, bir dönüş yoluna giriyoruz ve ilk günkü safiyetimize, bir tür fabrika ayarlarımıza geri dönmeye başlıyoruz. Tabii bunun bir anda sıfırlanan bir şey olmadığını biliyoruz ama bu bir yoldur. O yola girmeye niyet etmiş oluyoruz ihramla birlikte. Gönlümüz tertemiz, pırıl pırıl, niyetimiz yeniden tazelenmiş olarak hac ve umre ibadetlerimize böylece başlıyoruz. Telbiye. Hacda hep çağrılmak vardır. Cenab-ı Hakk'ın çağrısına icabet ettim, kulak verdim, duydum, işittim, tabi oldum, geldim diyerek bir cevap vermektir telbiye. Onunla biz dinimizin ana eksenini, omurgasını oluşturan tevhide yönelmeyi tekrar hatırlıyoruz. Şirkten uzaklaşacağımıza söz veriyoruz. Bütün nimetleri bize bahşedenin Cenab-ı Hak olduğunu bir kere daha ikrar ediyoruz. Alemin, evrenin, mülkün sahibi O'dur. Bize verilen her şey aslında geçicidir.
Kalıcı olan, baki olan onun rızasına, hoşnutluğuna erişmektir, ulaşmaktır ve biz bunun için buradayız ya Rabbi diyerek aslında onun bize yönelttiği bu güçlü çağrıya biz de güçlü bir şekilde cevap vermeye ve ona yönelmeye niyet ettiğimizi ifade etmiş oluyoruz. Hacerül Esved. Hacerül Esved bir taş, herhangi bir taş gibi ama sevgili Peygamberimizin ona verdiği ehemmiyet dolayısıyla biz de, Müslümanlar da Hazreti Ömer'in dediği gibi ona ehemmiyet gösteriyoruz, saygı gösteriyoruz. Hacerül Esved'in konumlandığı yer çok önemli. Çünkü onun etrafında başlıyor ve dönüyoruz. Dolayısıyla tavafın merkezlerinden bir tanesi. Tıpkı Mekke, Arafat ve Haccın rükünlerini, menasiklerini oluşturan diğer merkezler gibi bir kutsiyet ifade ediyor. Onun bize çağrışımı, Mekke'nin böyle taşlaşmış yüreklerini yeniden rahmet suyuyla, iklimiyle bir şekilde yeşerten ve temizleyen Peygamberimizin hürmetini hatırlatıyor. Ayrıca Peygamberimize olan sevgimizi de gösteriyor. Peygamberimizi o kadar çok seviyoruz ki, onun hürmet ettiği her şeye hürmet ediyoruz. Ve telbiyede olduğu gibi buyur ya Rabbi cümlesini burada da içimizden geçiriyoruz. Çünkü o taşın oradaki varlığı, Peygamberimizin henüz daha peygamber olmadan önceki Muhammedül Emin vasfını da bize çağrıştırıyor. Malum, Hacerül Esved'in yerine konulmasına yönelik kabilelerin münazarasında verdikleri kapıdan kim girerse bu taşı o koysun kararının sonucunda Peygamberimizi görünce hiçbir kabile ihtilaf etmiyor. Aksine hepsi ittifak ediyor. Çünkü onun peygamber olmadan evvel de en önemli vasfı güvenilir olmasıydı ki, Hacerül Esved bize o güvenilirliği çağrıştırıyor. Ayrıca bizim de olmazsa olmazımızın eman olduğunu, güvenilir olma, emanete riayet ve ehliyet prensiplerinin çok önemli olduğunu hatırlıyoruz. Medine, Medinetür Rasul ve aynı zamanda güvenilir belde, yani Peygamberimiz gibi güvenilir belde sıfatıyla da anılıyor. Dolayısıyla Hacerül Esved güveni çağrıştırıyor bende daha çok. Zemzem. Zemzem, Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail ve Hazreti Hacer arasındaki o malum olayı çağrıştırıyor. Suyu arayan insan, yani insan hayat boyu aslında ab hayatı, ölümsüzlük suyunu arıyor. Zemzem de bize bunun kapısını açıyor. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak canlı olan her şeyi, her şeyi sudan yarattığını söylüyor. Bu öyle bir su ki içenler sonsuzluk suyunu içmiş oluyorlar. Zemzem de sonsuza açılan bir kapı gibi hissettiriyor insana. Zemzem herhangi bir su gibi değil ve onu içtiğinizde herhangi bir ağırlık hissetmiyorsunuz. Aksine bir ferahlık, bir rahatlık, bir iç huzuru hissediyorsunuz.
Dolayısıyla Hazreti İbrahim'in, Hazreti Hacer'in ve Hazreti İsmail'in tecrübesini o suyu her yudumladığınızda yeniden fark ediyorsunuz. Ayrıca zemzemi şifa bulmak niyetiyle içiyorsunuz. Bir taraftan maddi, diğer taraftan da manevi olarak da temizlendiğinizi, arındığınızı, paklandığınızı hissediyorsunuz. Çünkü su hem hayat hem de hayata ilişkin bir takım kirleri temizliyor. Malum, bütün temizliği suyla yapıyoruz. Günlük yaşamda da öyle. Ancak zemzem bizi sadece görünen kirlerden değil, içsel olarak da temizliyor. Say. Say ile Hazreti Hacer validemizin oğlunu bir kenarda bırakıp susuzluğunu gidermek ve su bulabilmek için Safa ile Merve arasındaki koşuşturmacasını hatırlıyoruz. Düşünüyoruz ve diyoruz ki, biz de böyle koşturuyoruz ama kadınlarımız gerçekten bir anne ilgisiyle, şefkatiyle, sevgisiyle, hassasiyetiyle mi koşturuyor? Erkeklerimiz de Hazreti Hacer'in eşi Hazreti İbrahim aleyhisselam gibi helal rızık ve kazancın peşinde olan, evine, yuvasına ve çocuklarına düşkün bir baba hassasiyetiyle mi koşturuyor bu hayatta? Bugün yaşadığımız aileyle ilgili sorunları, çözülmeleri, aile huzursuzluklarını düşündüğümüzde aslında bu koşturmacanın anlamını, aile olmanın değerini fark ediyoruz. Ailenin Cenab-ı Hakk'ın büyük bir lütfu olduğunu, insan neslinin sadece biyolojik olarak değil, manevi olarak da ayakta kalması için çok önemli ve alternatifi olmayan bir kurum olduğunu öncelikle tecrübe ediyoruz sahi ederken. Özellikle bugün modern dünyada bireyselleşen insanın böyle sosyal kolektif bir tecrübeye çok ihtiyacı var. Koşuyoruz ama yavaşlamak için koşuyoruz. Çünkü yavaşlamamız da gerekiyor. İnsan koştukça kendini bile unutabiliyor. Niçin koştuğunu zaman zaman sorgulamalı. Yine tefekkürü burada hatırlıyoruz. Bir de siz gayret ederseniz, malum sahi gayret etmek, çabalamak demek, Cenab-ı Hakk'ın mutlaka doğru gayreti ödüllendireceğini ve eninde sonunda bu gayretin, bu çabanın onun hoşnutluğuna giden bir kapı açacağını görmüş oluyorsunuz ve ona güvenenlerin asla yanılmayacağını fark etmiş oluyorsunuz. Kurban. Kurban yakınlaşmadır. Kurbanla kime yakınlaşıyoruz? Bütün bir hayat tecrübesinde Rıza-i Bari'ye yakınlaşmaya çalışıyoruz. Kurban da buna aracılık ediyor. Ayet-i Celile'deki onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Ona ulaşacak olan sadece sizin takvanızdır. Buradaki kurban bütün bir hacın özeti gibi. Çünkü diyorsunuz ki ben her şeyimle buradayım ey Allah'ım. Ey Allah'ım! Yani bana verdiğin her şey senin. Ben karınca kararınca sana gönlümden bütün dileklerimi ilettim ve en son sen emrettiğin için, senin rızan için bir de kurban keserek mali bir fedakarlıkta daha bulunmak istiyorum.
Bugün özellikle kurban çok daha önemli bir hale geldi. İhtiyaç sahibi çok insan var dünyada. Bugün temiz suya, temiz gıdaya ihtiyaç duyan, yılda belki sadece bir kez evine et giren insanların bulunduğu coğrafyalara bu vesileyle et ulaşmış oluyor. Sosyal yardımlaşmayı daha çok çağrıştırıyor kurban. Dayanışmanın, birlikte olmanın insan olarak, Müslümanlar olarak bugün ne kadar zorunlu ve gerekli olduğunu çağrıştırıyor ve bu yardımlaşmanın her zaman sürdürülmesi gerektiğini hissettiriyor. Kurban aynı zamanda bir hatırlama. Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail. O diyalogları hatırlıyoruz ve diğer taraftan bir teslimiyet ruhunu tazelemiş oluyoruz. Kurban nedir derseniz, tek cümleyle teslimiyet ve takvadır diye sonuçlandırmak gerekir.